Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dihibrit çaprazlamadan bahsedeceğiz. Mendel yaptığı çalışmalarda bezelyelere ait farklı özelliklerin birinci kuşaktan ikinci kuşağa nasıl aktarıldığını göstermiş ve kalıtımın temel ilkelerini keşfetmiş. İki karakter bakımından farklı olan bireylere biz heterozigot yapıda olduğunu söylüyorduk. Bunların arkadaşlar farklı iki karakterin birbiriyle çaprazlanmasına biz dihibrit çaprazlama diyeceğiz. Mendel'in yaptığı çaprazlamalar doğrultusunda bezelyeler üzerinde bir dihibrit çaprazlama yapalım. Parental kuşakta arkadaşlar sarı ve yeşil tohum, evet, yani tohum rengi, bir de buruşuk ve yuvarlak tohum üzerinden gidilmiş. Yani tohum şekli üzerinden gidilmiş. Sarı ve yuvarlak tohum arkadaşlar baskın özellik içerdiği için her iki özellik ki saf döl olması gerekir. Her iki özellik bakımından da homozigot olmasını bekleriz. Çaprazlama yapacağımız arkadaşlar parental kuşağa baktığım zaman yeşil ve buruşuk tohumlu bezelyelerin çaprazlandığını görüyoruz. Öncelikle kendi aralarında bir çaprazlayalım. Sarıları bir çaprazlayalım. Yuvarlak ve buruşuk olmaları durumunu ise tohum şeklini ise bir çaprazlayalım. Böyle bir çapraz sonucunda arkadaşlar alacağımız tek ihtimal büyük S küçük S'dir. Çünkü buradan arkadaşlar yalnızca büyük S gelir. Buradan ise yalnızca küçük S gelir. O yüzden %100 ihtimalle tamamı sarı olmak durumunda. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar yuvarlak ya da buruşuk olması durumuna buradan büyük Y'leri aldım. Şuradan ise küçük Y'leri aldım. Çaprazlama yapıyorum, yine aynı şey. Yuvarlak olandan yalnızca baskın gen, çekinik olandan ise yalnızca çekinik gen gelecek ve %100 ihtimalle yine heterozigot bireyler oluşacak. Şimdi arkadaşlar baktığımızda çaprazlama sonucunda sadece heterozigot sarı ve yuvarlak bezelyelerin oluştuğunu görüyoruz. İkisi de heterozigottur ve F1 kuşağında meydana gelen bu bireyleri kendileştiriyoruz. Yani kendisiyle çaprazlıyoruz. Bu çapraz sonucunda olabilecek ihtimaller ise normalde arkadaşlar Punnett karesinde gösterilmez. Ama biz Punnett karesinde görelim çünkü karşımıza çıkabilecek bir tablodur. Punnett karesine yerleştirdik. Punnett karesine yerleştirmeden de yapabiliriz. Öncelikle burayı anlatalım. Bir çaprazlama yapalım. Yapacağımız çaprazlama arkadaşlar yine aynı mantıkla ama bu sefer heterozigot bireylerle. Heterozigot bireyleri çaprazlıyorum. Arkadaşlar hepsinin yan yana gelme ihtimallerine bakacağım. Buradan büyük S geldi. Buradan büyük S geldi.
Buradan büyük S gelirse karşısına buradan küçük S gelmek durumunda. Karşısındakilere baktım. Büyük S'nin yanına karşıdan küçük S geldi. Karşılıklı olarak küçük S'ler geldi. 4 tane ihtimalim var ve her birinin ihtimali arkadaşlar 1 bölü 4. Şuradan 2 tane olduğu için 2 bölü 4. Burası ise 1 bölü 4. Aynısını arkadaşlar tohum şekli için yapalım. Büyük Y küçük y ile, ki burada öyle verilmiş, ikisi de heterozigottu. Büyük Y küçük y'yi çapraz diyorum. Sonucu yine aynı olacak arkadaşlar. Büyük Y büyük Y, büyük Y küçük y, büyük Y küçük y ve küçük y küçük y. 4 tane ihtimalim geldi ve bunların her birinin ihtimali 1 bölü 4 olacak. Bu ihtimalleri yan yana getirmem gerekiyor. Yani büyük S büyük S ile büyük Y büyük Y'nin yan yana gelme ihtimali nedir? Arkadaşlar bu bir Mendel kuralıdır. İki farklı olayın aynı anda gerçekleşme ihtimalleri ayrı ayrı gerçekleşme ihtimallerinin çarpımına eşitti. Yapalım. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 16 ihtimalle büyük S büyük S büyük Y büyük Y meydana gelebilirmiş. Ben istediğim tüm genotipleri, tüm ihtimalleri bu şekilde bulabilirim. Misal veriyorum. Diyelim ki büyük S küçük s ile küçük y küçük y'yi yan yana getirmeye çalışalım. İstediğimiz şey heterozigot sarı ve buruşuk tohumlu bezelye. Nasıl yapacağız? Büyük S küçük s'nin ihtimali kaçmış? 2 bölü 4. Küçük y küçük y'nin gelme ihtimali neymiş? 1 bölü 4. Çarpıyorum arkadaşlar. 2 bölü 16'ymış. Demek ki istediğim ihtimalleri yan yana getirdiğim zaman sadece onların gelme ihtimallerini çarpmam gerekmekte. Hadi Punnett karesinde bunu bir doğrulayalım. Büyük S küçük büyük S büyük S büyük Y büyük Y'nin gelme ihtimali 16'da 1'miş. Arkadaşlar burada 16 tane kutu var ve sadece burada ben bu ihtimali görüyorum. Başka hiçbir yerde büyük S büyük S büyük Y büyük Y görmeyeceğiz. Neden? Çünkü ihtimali 1 bölü 16. İkinci yaptığımıza bakalım. Büyük S küçük S küçük Y küçük Y. Büyük S büyük S küçük y küçük y'yi nerede karşılaşıyoruz? Tabloda bulalım arkadaşlar. Birincisi burada. İki tane olması gerekiyor. Diğeri ise burada. Yani yaptığımız işlemleri Punnett karesine yerleştirebiliriz veya verilen Punnett karesinde şekline ve rengine göre biz ihtimalini bulabiliriz. İki tane bu genotipten birey bulduk. Peki bir de arkadaşlar fenotiplerine bakalım. Fenotip dış görünüştü. Zaten şekillerde fenotipler verilmiş ama biz biraz daha detaya bakalım. Mesela sarı olanlar kaç tane? Sarı olanlar arkadaşlar 12 tane. Bunlardan yuvarlak olanlara bakalım.
Verilenlere göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sarı ve yuvarlak bezelye olduğunu görüyoruz. Bakalım sarı yuvarlaklar 9 bölü 16'ymış. Yani fenotipik oranı 16'da 9'muş. Başkasına bakalım. Sarı buruşuklara bakalım. Sarı buruşuk, sarı buruşuk, sarı buruşuk. 3 tane sarı buruşuk çıktı. Yani ihtimal neymiş? 3 bölü 16. Bakalım doğru bulmuşuz. Diğer bir ihtimal yeşil ve yuvarlak olanlara bakalım. Yeşil yuvarlak arkadaşlar burası, burası ve burası. Nereden biliyorum? Büyük Y'ler var. S'lerin hepsi küçük ve hepsinin yeşil yuvarlak çıktığını gördüm. Kaç tane çıktı? 3 bölü 16. 16 tane kutuda 3 tanesi yeşil yuvarlakmış. Yine doğru bulduk. Bir tane de yeşil ve buruşuk bezelyenin çıktığını görüyoruz. Zaten hepsi işaretli bunun dışındakiler. O zaman bunun oranı da 1 bölü 16 oldu. Şimdi arkadaşlar bize fenotipik oran sorulabilir. Bize fenotipik oran sorulduğu zaman hangisinden kaç tane çıkmış? Genotipine bakmadım. Dikkat edin. Genotiplerin hepsinin farklı. Bakınız bu da sarı yuvarlak, bu da sarı yuvarlak. Ama birbirinden farklı genotiptiler. Ben neyi araştırdım? Fenotipi araştırdım. Fenotipi araştırınca 9 sarı yuvarlak, 3 sarı buruşuk, 3 yeşil yuvarlak, bir de yeşil buruşuk olduğunu gördüm. Bu arkadaşlar dihibrit çaprazlama sonucunda çıkacak olan fenotipik ayrışım oranıdır. Herhangi bir yerde karşınıza gelebilir, sorularda mutlaka karşılaşırsınız bu ihtimallerle. Bunun dışında arkadaşlar bezelye karakterleri var. Biz dediğim gibi en fazla tohum rengi ve tohum şekliyle çaprazlama yaparız. Bunu farklı canlılarda farklı ihtimallerle de tabii ki gerçekleştirebilmekteyiz. Mendel'in çalışmalarında bezelyeleri seçmesindeki sebeplerin temeli ise gözle görülebilir değişikliklerin olması, yani karakterlerin gözle görülebilir olması. Sarı, yuvarlak, misal veriyorum çiçek rengi, bu zarf şekli. Bunlar arkadaşlar gözle görülebilir ve Mendel ayırt ederken bunların tamamı üzerinde çalışmalar yapmıştır.